Beşiktaş'a gelmiş en kariyerli futbolcuyu seçiyoruz. Sen bilirsin dediler, sana geldik. Simao Sabrosa mı, Zago mu?
Zago.
Zago mu, Vida mı?
Vida.
Vida mı, Negredo mu?
Kariyer olarak Negredo.
Negredo mu, Adriano mu?
Adriano.
Adriano mu, Medel mi?
Adriano.
Adriano mu, Guti mi?
Guti.
Guti mi, Karev mi?
Guti.
Guti mi, Les Ferdinand mı?
Guti.
Guti mi, Cunti mi?
Guti.
Guti mi, Demba Ba mı?
Guti.
Guti mi, Immobile mi?
Guti.
Guti mi, Ryan Babel mi?
Guti.
Guti mi, Pascal Nouma mı?
Guti.
Guti mi, Kevin Prince Boateng mi?
Guti.
Guti mi, Gabriel Paulista mı?
Guti.
Guti mi, Rachid Ghezzal mı?
Guti.
Guti mi, Mario Gomez mi?
Guti.
Guti mi, Pepe mi? 5 Şampiyonlar Ligi Pepe.
Evet, Pepe.
Pepe mi, Ricardo Andrade Bernardo Quaresma mı?
Pepe.
O zaman en kariyerlisi Pepe dedik.
Pepe.